Biz hazırız baba.
Nasıl oldun Deniz?
Daha iyiyim hocam. Abartılacak bir şey yok. Biraz kızarıklık var sadece.
İyi.
Biz okula gideceğiz. Sen de geliyor musun?
Yo, benim dersim öyle.
İyi günler size hocam.
Görüşürüz baba.
Güle güle çocuklar. Efendim Selçuk.
Günaydın hocam.
Ha, günaydın Selçuk.
Hocam, Meryem Hanım'ın Amerika'dan beklediğimiz tetkikleri geldi.
Ha, evet. Nasıl sonuçlar?
Maalesef pek iyi değil hocam. Meryem Hanım'ın bu değerlerle tedaviye cevap vermesi imkansız görünüyor.
Anlıyorum Selçuk. Evet. Peki ben biraz sonra hastaneye geçeceğim. Orada konuşuruz, tamam mı?
Peki hocam, geldiğinizde sonuçlara bir de siz göz atarsınız.
İyi günler Selçuk.
Ne oldu Bahri? Ne oluyor Bahri?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Yüzün allak bullak oldu. Ne oldu anlatsana.
Selçuk aradı da bir hastamız ağırlaşmış.
Ağırlaşan ilk hastan değil ki, üzülme bu kadar. Her şey olacağına varır sonunda.
Doğru, haklısın. Sen çıkmıyor musun?
Hayır, evdeyim. Kocam beni Roma'da koskoca konferansa gönderiyor. Benim de biraz çalışmam lazım.
Peki.
Sıkma canını bu kadar. Benim bildiğim Bahri Atabay ne yapar eder hastasını iyileştirmenin bir yolunu bulur.
Gördüğünüz gibi durum pek iyi değil hocam.
Giderken bu kadar kötü değildi ki bu kadın. Göndermekle hata mı ettik Selçuk?
Meryem Hanım'ın en doğru tedaviyi Amerika'da göreceği konusunda hemfikirdik hocam.
Evet, hemfikirdik. Peki bu sonuçlar ne?
Hocam, siz daha iyi bilirsiniz ama bence Meryem Hanım'ın durumunun Amerika'da gördüğü tedaviyle alakası yok.
Neyle alakası var peki?
Siz hep demez miydiniz hastanın moral durumu iyileşme sürecindeki en önemli etkenlerden biridir diye?
Evet, öyle derim.
İşte Meryem Hanım'ın bence aklı hala burada hocam. Belki kızını görebilse durumu düzelebilir.
Haklısın ama bu pek mümkün görülmüyor.
O zaman bekleyip sonucu görmekten başka çaremiz yok.
Bahri. Bu haberi gözlerin içine bakarak vermeyi ne kadar isterdim bilemezsin. Hani sen hep derdin ya, varlığın içimde ikinci bir can gibi diye. Şimdi benim de içimde başka bir can var. Babasının bizi terk edip gittiğinden habersiz, küçücük bir can.
Senin ölmene asla izin vermeyeceğim Meryem. Geri döneceksin ve gerçeği kızımıza beraber söyleyeceğiz. Ha, Selçuk.
Buyurun hocam.
Meryem hakkında söylediklerini düşündüm, çok haklısın.
Ben sadece sizden öğrendiklerimi söyledim.
Yalnız bir sorunumuz var. Meryem'le kızının bir araya gelme ihtimali yok.
Anlıyorum.
Onun için diyorum ki ben Amerika'ya gideyim. Hem böylelikle durumu yerinde incelemiş olurum.
Madem kızını Amerika'ya gönderemeyeceğiz, bence de en doğru karar bu olur hocam. Zaten biliyorsunuz Meryem Hanım en çok size güveniyor.
O zaman sen Amerika'daki hastaneye haber ver. Ben birkaç gün içinde orada olacağım. Zaten benim vizem var.
Tamam hocam. Siz nasıl isterseniz.
İyi, böyle yapalım. Selçuk, teşekkür ederim bu süreçte bana göstermiş olduğun destekten dolayı.
Buyurun hocam. Her zaman hocam.
Son bir rica. Soranlara şu Amerika'daki Uluslararası Tıp Kongresi var ya, oraya gideceğimi söyleyeceğim.
Tamam hocam. Siz nasıl isterseniz. Benden laf çıkmaz.
Biliyorum, sağ ol.